Yeni bir modül açarak, yeni bir proje açarak arkadaşlar sayımızın pozitif mi yanlış olduğunu karar veren bir döngü yaparak if karşılaştırma operatörünü kullanarak e, bir karşılaştırma kullanalım. If e, karar ver. Döngüsü ne diyelim? If karar versin. Evet, benim yapmak istediğim şu. Bir tane sayı değerimiz gireceğim. Sayımız değeri eğer bir tane buton olsun, bir tane label, bir tane de e, nerede şeyimiz? E, text box'ımız, text box. Şuradaki değerimizi atadığımızda şu değerimize karar ver dediğimizde ne yapacak arkadaşlar?
Bayan
Ee, ayı değil, sayı. Evet. Şuraya sayımız. Tek, sayımızın adı ne? Text box bir. Bu ne? Karar ver. Şimdi karar ver dediğimde arkadaşlar bakın. Lütfen iyi dinleyiniz. Sayımızı ben önce neye çevireceğim? Integer. Yani sayıya. Doğru mu? Söyleyin. Evet. Söyleyin. Integer a söyle.
Noktalı virgül.
Doğru mu arkadaşlar? A eşittir. Söyleyin.
On
Convert nokta to
otuz iki.
int otuz iki nereye kadar? Text box bir nokta text kadar. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar bakın işte püf nokta. If yazdınız ya. İki defa tab tuşuna basın. Kendisi otomatikman hemen parantezi vesaire hazır ediyor arkadaşlar.
İki defa taptı.
İki defa tab tuşuna bastık. Sağ kararımız ne? If a büyüktür sıfırsa nedir? Ne diyeceğiz? Şöyle message box. Bak message box'ı da ben hızlı yazıyorum. Message box iki kere tab yaptım, hemen kendisi yazdı. M B yazdım. Gördük mü arkadaşlar? Message box iki kere tab. Hemen yazıyorum. Test kısmına ne diyorum? Sayımız
Hocam siz tab yapınca boşluk bırakıyor.
sayımız pozitiftir. İsterseniz else if kullanabilirim. İsterse ne diyebilirim? Else diyebilirim. Çünkü başka şartı yok. Doğru mu? Else hemen kendisi else'ye baktım yine iki defa tab yaptım. Bakın hemen hazırladı. Ne diyorum bu sefer? Hemen hazır ediyorum. Sayımız
Negatif.
bu IntelliJ özelliğini kullanıyorum. Evet, şimdi ben çalıştırıyorum. on beş karar ver. Sayımız pozitiftir.
Eksi.
Eksi beş kullanıyorum. Eksi beş yazdım. Ne dedi? Sayımız negatiftir.
Sıfır kullanın.
Sıfır kullandığımızda bakın sıfır da dikkatinizi çekerim.
Oraya else eklemek gerekiyor.
Sıfır dediğimiz için burada ne diyecek? Sıfır da bir neydir? Pozitiften sayılmıyor. Negatiftir diyecek. Doğru mu? Sıfırdan büyükse diyoruz. Eğer, eğer şöyle yazsaydık ne derdi o zaman?
O zaman hem pozitif hem negatif.
Öyle yazabiliyorsunuz hocam. Yanlış yazdınız hocam.
E, evet, büyük eşittir.
Büyüktür ona göre.
Doğru mu? Şimdi çalıştırıyorum. Bakın sıfır dediğimde ne olacak bu sefer?
Ne olacak?
Pozitif diyecek. Çünkü sıfırı da artık neye dahil ettim? Pozitife dahil ettim. Doğru mu arkadaşlar?
Aynen.
Okey mi?
Hocam bunu yapmadan ne yapalım?
Güzel işte. E, biz de yazılı notumuzu girdiğimizde aynı parantez.
Sadece biz yapalım. Hocam biz sadece biz yapalım mı?
Mesela sayı aralığımızı diyelim ki bakın aynı mesela işte dedik ya sayı aralığımızı verebiliriz. Sayı aralığımız dedik ki A büyüktür küçüktür V küçükse büyüktür. Doğru verebilir miyiz? Bakın buraya deriz ki şu e, V sembolü hangisiydi? Şu pardon nerede o? Evet. Klavyede yanılmazsam şurada olacak. Evet. Benim klavyede biraz değişik büyük sembolü gözüküyor. Evet. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar?
V.
V yani A büyüktür sıfır V söyleyin A dedik A küçüktür.
yirmi.
Heh, evet. İşte dedik ki mesela ne dedik? yirmi beş ise ne diyeceğiz? A küçüktür. yirmi altı pardon yirmi altı da dahil etsin. Doğru mu? Küçüktür yirmi altı ise ne diyeceğiz?
Aldım.
Yok. Mesela ortalama ne diyeceğiz? Ortalama sıfır diyeceğiz. Doğru mu?
Bir saniye.
Ortalama sıfır diyeceğiz. Doğru mu? Siz bunu tabii oraya text box'a yazdıracaksınız. Bakın ortalamayı yazdık. Mesela elli beş yazdım. Hiçbir şey yapmadı. Negatif dedik. Çünkü aralıkta var mı? Yok. Biz ne diyeceğiz buraya mesela? Mesela on beş yazdım. Bakın ne dedi? Ortalama sıfır. Doğru mu? Hemen değer değiştirelim. Mesela şuraya hemen e, şöyle yapalım. Else if. Hatırladık mı?
Bir şartlar
If else.
Zıt Bunu salın biz yapalım. Hocam bunu biz bir denesek olmaz mı?
Efendim? E, tabii siz yapın önce. Tamam buyurun. Önce siz yapalım. Evet. Şimdi kaydı durduruyorum.
Yapın anlamıyorum.